Direkt başlıyor mu? Bir şeye basmamıza gerek.
Başladı ya şu an.
Ey yavrum benim. Canım benim. Adamdaki asalete bak. Yahu.
Abi tamam ya.
Evet, bu yatak iki sene.
Burada geçti.
Burada çöktük. Burada deldik yatağı. <laughs> Bu da açıyorum. Ya bu uzun yolu var bunun. Bu masaüstü vallahi ben bile şaşırıyorum yani.
Hayatım geçiyor ya.
Hasan çık bakayım. <laughs> Allah sapın biri daha geliyor. Ha geldi.
Ne yapayım?
İyi.
Geliyorum geliyorum. Selamünaleyküm.
Çekil lan ayak altından.
Sağa çek, sağa çek. Sağa çek, sağa çek.
Bunlar bizim değerli fantezilerimiz.
Oo. Kim o?
Kelly Brook.
Vay. Fantastic oldu.
Koçum dolaba ne elliyorsun?
Bir dakika ya.
Şu aynadan kendimizi çekiyoruz şurada. Evet, yurdun en güzel dolabı. Böyle derli toplu topla var mı?
Var. Bak tarafa. İşte bu.
İşte yalanın önüne gideni.
Gel bir de benimkisine bak sen de sen derli dolu. Gel gel bir bak bak. Dolap nasıl olmuş görün.
Çek lan kafanı.
Dolap dedim böyle olur arkadaş.
İşte arkadaşın dolap dediği böyle olacak. Bomboş. <laughs> İncin top.
Öğrenci adam, öğrenci adam bak kitaplara bak, kitapları çek. Bir öğrencinin dolabında kitaptan başka hiçbir şey olmayacak.
Tabii öyle diyor. Bu Hasan. Daha on sekiz yaşına girmedi. <laughs>
Oğlum bunu her yerde vurgulama bak. Kısmetim de öyle kapandı zaten.
Geldim.
Ben yana tutuyorum, sen gelene kadar, tamam.
Görüntüyü artık yatakla kapatalım.